Merhaba dostlar. Bu videomuzda e, diş dökülmesi görmek ne demektir? Rüyada dişlerin döküldüğünü görmek, diş ağrısı görmek, diş görmek, diş macunu görmek, diş fırçası görmek, dişleri fırçalamak, misvak görmek, diş fırçalarken diyor kusmak. Bunları ve detaylarını inşallah bu videomuzda kardeşlerim sizlerle paylaşmak istiyorum. Dikkatle dinlemenizi istirham ederim. Çok güzel faziletleri falan olan bir rüya. Hayra yorulan, ondan sonra dikkat manasına gelen detaylar var. Onları paylaşacağım sizlerle İnşallah. Değerli kardeşlerim, rüyada diş ağrısı çekmek, diş ağrısı görmek, bu dikkat etmeniz lazım. Akrabalarınız cihetinden, akrabalar tarafından size değecek, size gelecek bir takım sıkıntıları tabir eder. Ağrıyan dişe ilaç sürmek, kardeşlerim kederden kurtulmaya tabir edilir. Rüyada kardeşler diş ağrısı çekmek, bazı kaynaklar derler ki yakın zamanda sevindirici bir haber alacaksınızdır. Bazı kaynaklarda, bak çok önemli, rüyada dişin ağırması, ağrıması, dostlarınızın böyle iğneli sözleriyle karşılaşacağınızı ifade eder. Beklenmedik bir harcamayla ekonomik durumunuzu zora sokacağınızı ifade eder. Rüyada kardeşlerim e, dişinin ağrıdığını hissetmek, fena bir söz işitmek manasına gelir. Rüyada damar ve sinirlerde bir ağrı, bir sızı olduğunu görmek, o da üzüntü ve sıkıntıya kardeşler delalet eder. Rüyada diş dökülmesi. Diş dökülmesi hayatın yeni tatlarını almaya işaret eder. Rüyada eğer kendi dişlerinizin döküldüğünü gördüyseniz bu korkulacak bir rüya değil, aksine sıkıntıların biteceği anlamına gelir. Rüyada diş dökülmesi, kişi eğer hastaysa hastalıktan kurtulacağına delalet eder. Dişlerin tamamının döküldüğünü, onları avucuna aldığını gören kişi derler ki bütün dişleri dökülünceye kadar uzun bir ömür yaşar. Ve o kişinin aile nüfusu kardeşler çoğalır.
Dişlerden birinin döküldüğünü, düştüğünü görmek akrabalarından birisinin gurbete gitmesi anlamına gelir. Üst dişlerin dökülmesi gelecek mal ve paraya işaret eder. Borçlu birinin dişlerinin döküldüğünü görmesi borcunu ödemesi anlamına gelir. Ön dişlerin ağrılı bir şekilde böyle kanayarak dökülmesi, etiyle beraber düşmesi, böyle istediğiniz bir iş varsa onun iptali veya bozulması anlamına gelir. Bazı tabir alimleri rüyada diş dökülmesini borçların ödenmesi noktasında tabir edilmiş, tabir etmişlerdir. Rüyada kardeşler diş görmek, e, tabi tabirde uygun olan dişleri ev halkı mesafesinde tutmak. Bundan dolayı ağzın sağ tarafında bulunan dişler evin erkeklerine, sol tarafı e, bütün insanlar hakkında kadınlara işarettir. Sağ taraftaki dişler erkek ve kadınların yaşlılarına, sol taraftakiler gençlerine işaret. Önde bulunan sivri dişler ve onun yanındaki dişler çocuklara, ön dişler hizmetçilere, arka azı dişler yaşlılara işaret eder. Mesela ön dişlerin böyle fazla uzun, güzel ve beyaz olduğunu, tavşan diş diyor ama şimdi böyle çok tavşan değil. Yani şunlardan bir tık, benim de biraz öyle. <laughs> Bu modaymış, ben bilmiyorum yani. Benimkiler biraz ayrık sadece. Ne yapayım? Ee, ön dişlerin biraz fazla uzun, güzel ve beyaz olduğunu gören kimsenin böyle baba ve amcası mal, dünya ve şöhretçe çok güçlenir. Rüyada o iki ön dişleriyle beraber birer benzerlerinin daha bittiğini görmek aile halkının artacağı anlamına gelir değerli kardeşlerim. Diş uzaması aileyle münakaşa, bazen böyle onlarla geçinememek gibi manalara da gelmektedir değerli kardeşlerim. Rüyada diş macunu görmek, bu neslin çokluğuna işaret eder. Yani çok çoluk çocuğu olacağına işaret eder rüya sahibinin. Bir de hastalıktan şifa bulmaya kardeşlerim delalet eder. Macun hastalıktan şifadır diye tabir ederler. Hastalıkların iyileşeceğine işaret eder. Bir kaynakla şey gördüm bununla alakalı, onu paylaşayım. Rüyada diyor diş macunu görmek ani problemler ve sorunları temsil eder. Rüyada macun görmek hastalıktan şifa bulmaya ve neslinin çokluğuna kardeşlerim işaret eder.
Ya rüyada diş fırçası görmek. Diş fırçası görmek kardeşler menfaat anlamına gelir. Fayda. Bir yerlerden size dokunacak fayda. Kişinin uğurlu, kutlu, hayırlı, hoş, latif günler yaşayacağını işaret eder. Rüyayı gören kişinin hayallerinin gerçek olacağına, nasibinin, şansının, kısmetinin böyle çok olacağına işaret eder. Ömrü boyunca hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamını devam ettireceğine, üzüntüsüz bir hayat süreceğine delalet eder. Ya rüyada diş fırçası görmenin anlamı dostluk olarak ifade edilir. Rüya sahibinin karşılaşacağı bir kişiyle dost olacağına, hayırlı bir dostluk kuracağına işaret eder değerli kardeşlerim. Diş fırçalarken kustuğunu görmek kardeşler, tabi diş fırçalamak esasen temizliğe, istenmeyen bir şeyin ortadan kalkmasına kardeşler ifa, e, delalet eder. Kişinin herhangi bir nesneyi fırçalaması, temizlemesi vazifesini güzel yerine getirdiğinin işaretidir. Diş fırçalarken de istifra ettiğini, kustuğunu görmek kötülüklerden tevbe etmek anlamına gelir. Tevbe, nedamet, pişmanlık gibi anlamlara gelir. Gamdan, kederden kurtuluş anlamına gelir. Emaneti yerine getirmek, müşkil hallerden kurtulmak anlamına da gelir değerli kardeşlerim. Gelelim rüyada misvak görmek. Rüyada misvak görmek nasıl tabir edilir? Hayırlı bir rüyadır. Bir kimsenin rüyasında misvak görmesi hayır ve menfaat olarak tabir edilir. Yani diş temizlemekte kullanılan misvak, hani diş fırçası da aynıdır, misvak da aynıdır. Hamile bir kadının doğumunun güzel olacağına, kolay olacağına, ondan sonra bekar kişi ise evleneceği anlamına gelir, evlilik manasına gelir. Ondan sonra bu misvak kullanırsa, rüyasında görürse diyor, dişlerini temizlediği miktarca Resulullah'ın sünneti seniyesini yaşamaya, eş, dost ve akrabasına iyilik etmeye, onların külfet ve meşakkatlerine tahammül etmeye işarettir diye tabir edilir. Allah Teala hayırlara vesile eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.